Bir sabah uyanıyorsun, düşünsene kafanda hiç perde yok. Saklayacak sır, gizleyecek düşünce kalmamış. Her şey açıkta. Masumiyetin en saf hali. Ama tam o anda bir ses geliyor. Eski bir ses, kadim, sinsi bir fısıltı. Sanki binlerce yıldır bekliyormuş da şimdi kulağına üflüyor. Ve işte o anda açıklığın sana karşı dönüyor. Şeffaflık yavaş yavaş hesaplara, kurnazlığa evriliyor. O içindeki temiz ışık birden başka bir şeye dönüşüyor. Bak dostum, bu sadece eski bir masal değil. Bu insan bilincine atılmış ilk ve en büyük hack'in hikayesi. Yıllarca bize bilgi, iyi ile kötü arasında bir seçimdir diye anlatıldı. Ama işin aslı öyle değil. Yılan sadece bir meyve uzatmadı. Enerjinin yönünü değiştiren bir katalizör oldu. Hiç düşündün mü? Kendini en dürüst, en şeffaf sandığın anlarda bile o ince zekan. Kimin için çalışıyor? Kimi koruyor? Kimi kandırıyor? Belki de biz cenneti kaybetmedik. Belki de kendi ışığımızı bükmeyi öğrendik. İşte bu hikayenin karanlık yüzü tam da burada yatıyor. Modern komplo teorilerinin ve ezoterik öğretilerin göbeğinde. O kurnazlık kodu var ya, yani Arum, belki de hala küresel bilinci yöneten görünmez bir yazılım. Bu bilinçaltı manipülasyonun derinliklerine inmeye hazırsan, doğru yerdesin. Çünkü birazdan perdenin arkasına bakacağız. Ve unutma, bu tür sırlar ancak uyanmış bir zihin topluluğunda açığa çıkar. Aşağıdaki abone ol tuşuna bas, bildirimi aç ki karanlıkta kaldığımız tek an sadece uyuduğumuz an olsun. Bakın dostlar, bu hikaye öyle bildiğimiz masallardan değil. Aslında her şey bir kelimeden başlıyor. Evet, yanlış duymadınız, bir kelimeden. İbranice'de arumim diye bir kelime var. Bu Adem ve Havva'nın halini anlatıyor. Çıplaktılar ama utanmıyorlardı. Ama bu çıplaklık öyle bizim anladığımız gibi fiziksel değil. Bu tamamen açık olmak demek. Düşünceleriyle, niyetleriyle, kalpleriyle her şey ortadaydı. Masumiyetin saf hali yani. Sanki camdan bir evde yaşıyor gibilerdi. İçeride ne varsa dışarıdan görünüyordu. İşte o an her şey ışık gibiydi. Yukarıdan gelen saf enerji doğrudan onlara akıyordu. Ama sonra sahneye yılan çıktı. Ve ilginçtir. Tora'da yılanı tarif ederken yine aynı kelime kökü kullanılır, arum. Ama anlam değişir. Bu kez kurnaz, hesapçı demektir. Yani aynı kelime sadece niyet değiştiği için tamamen başka bir anlama bürünür.
Bir düşünün, masumiyetin içindeki açıklık bir anda manipülasyon aracına dönüşüyor. İşte bütün mesele burada yatıyor. Yılan bilgiyi çarpıtmayı bildi. Saf bilgeliği aldı, egoya hizmet eden bir koda çevirdi. Yani bilgi artık anlam için değil, güç ve çıkar için kullanılmaya başlandı. Kabala'ya göre bu enerjinin yönünün değişmesi demek. Yukarıdan gelen o saf ışık yanlış yere bağlanınca bilgi artık saf değil, manipülatif hale gelir. Yılan tam olarak bunu yaptı, insanın içindeki açıklığı, yani arınmış bilinci aldı, onu hesap yapmayı bilen bir zeka haline çevirdi. Yani bizde iki yön var dostlar. Biri saf bilgelik, ışığın yolu, diğeri kurnazlık, egonun yolu. Ve en acısı ne biliyor musunuz? Biz hala o kodun mirasçılarıyız. İçimizde hem açıklığın saf hali var, hem de hesap yapan o karanlık virüs. Hangi tarafı besleyeceğimiz tamamen bize bağlı. Hiç düşündünüz mü dostlar? Yılan neden direkt Adem'e gitmedi de Havva'ya gitti? Bu rastgele bir tercih değil. Bildiğiniz ince hesap. Tora'ya göre yasak emri Tanrı Adem'e vermişti. Havva ise bu bilgiyi Adem'den, yani ikinci elden öğrenmişti. Bugün nasıl oluyor? Yanlış bilgi yayanlar da zincirin en zayıf halkasını hedef alır. Kaynağa en uzak noktadan girer, mesajı oradan çarpıtır. Hani sosyal medyada görüyorsunuz ya, bak bu bilgiyi ilk kez senden duyuyorum diyen insanlar, işte aynısı. Kısacası yılanın yaptığı şey çok eski bir taktik. Direncin düşük olduğu, kontrolün kolay olduğu yere yönelmek. Kabala'ya göre bu sahne çok daha derin bir resmi gösteriyor. Adem alt sefiralar dediğimiz yapı ile, yani duygular ve karakterle bağlantılı. Havva ise hem anlam üreten hem de eyleme geçiren kanalla ilgili. Yani düşünceyi eyleme çeviren son kapı, Havva'da. Yılanın zekası tam da buradaydı. Saf bilgiyi bozmadı, eyleme dönüşmeden önceki son durağı ele geçirdi. Bir planı vardı, üç adımda. Bir, mesajı tasarlamak. Hakikatin parçalarını çarpıtıp sunmak, kesinlikle ölmezsiniz gibi. İki, alıcı bilinci etkilemek. Havva'nın kafasındaki anlam çerçevesini değiştirmek. Üç, eylemi tetiklemek. Yani o meyveyi almak. Adem'e gitseydi önce onun içsel karar mekanizmasıyla uğraşacaktı. Ama Havva'ya giderek düşünceden eyleme giden hattı hedef aldı. Bu aslında çok tanıdık bir taktik değil mi? Bugün medya, siyaset, teknoloji sürekli bizim eylem kapımıza oynuyor. Önce algımızı bozuyorlar, sonra düşüncelerimizi yönlendiriyorlar ve en sonunda kendi isteğimizmiş gibi eyleme geçiriyorlar. Biz fark etmeden Bina tarafımızla oynayıp Malkut eylem tarafımızı yönetiyorlar.
Dostlar, soru şu. Biz hala bu kadim stratejinin bir versiyonuyla mı yaşıyoruz? Algımız değiştirildiğinde gerçekten kendi kararımızı mı veriyoruz, yoksa birilerinin planladığı hamleyi mi yapıyoruz? Düşüş yaşandı ve lanet geldi. Ama bu lanet, hadi ceza verelim tarzı bir şey değildi. Bilinç haritasında kalıcı bir değişimdi. Tanrı yılana dedi ki, artık karnının üzerinde sürüneceksin ve ömrün boyunca toprak yiyeceksin. Yüzeyde baktığında, ee, yılan zaten sürünmüyor mu diye düşünebilirsin. Ama bu çok daha derin bir mesajdı. Yılanın göklere uzanma yeteneği kapandı. Yüksek boyutlara erişim kapısı kilitlendi. Artık tamamen yere, maddeye, düşük frekanslı enerjiye bağlıydı. Ve şu toprak yeme meselesi sadece ilginç bir detay değil. İbranice'de afar toprak demek. Adam kelimesi de aynı kökten geliyor. Yani toprak bize insanın maddi kökenini hatırlatıyor. Yılanın afar yemesi artık yukarıdan gelen saf ışıkla değil, en düşük kaynaklarla besleneceksin anlamına geliyor. Göksel enerjiden kopmuş, kalıntılarla idare eden bir zeka gibi, Kabala dilinde bu üst bilinç kanallarının hokma, bilgelik bina, daat, bilgi kapanmasıdır. Yani düşüşten önce yılan ışığın akışını hissedebiliyordu. Lanetten sonra bu akış kesildi ve yılan enerjisi klipot denen dış kabuklara sıkıştı. Bu ne demek? Artık ışıkla beslenmek yerine artıkları yemeye mahkum olmak demek. Toprak burada kalıntı anlamında kullanılıyor. Yani yılanın beslendiği her şey saf ışığını kaybetmiş, ağırlaşmış, maddeleşmiş durumda. Şimdi bir durup düşünelim, bu hikaye size de tanıdık gelmedi mi? Bugünün dünyasında da yüksek potansiyelini kötüye kullanan zihinler, kendilerini düşük dürtülere, anlık tatminlere ve bitmeyen maddi tüketime hapsediyor. Eğer o yılan bugün küresel finans, medya ve güç yapılarıysa, onların laneti de aynısı. Toprak yemek, sürekli kısa vadeli kazanç, düşük seviye arzular, anlık hazlar, yüksek enerjiyi maddeye gömen bir döngü. Ve soru şu, biz de aynı toprakla mı besleniyoruz? Bu lanet sadece yılana mı ait, yoksa hepimiz mi aynı döngünün içindeyiz? Kadim metinlerde yılanın temsil ettiği enerjiye yetser hara denir. Çoğu insan bu terimi kötü eğilim diye çevirince hemen ahlaki kötülük gibi algılıyor. Ama işin aslı bambaşka. Kabala'ya göre yetser hara ahlaki bir suç değil. İnsanın kendine dönük arzusu, egosal yönelimi. Yani içimizdeki ben de istiyorum enerjisi. Malkut'un altındaki klipot alanıyla bağlantılı ve doğru yönlendirilirse inanılmaz bir üretkenliğe dönüşebiliyor.
Bakın, Rabbi Şimon ben Lakiş şöyle demiş. Yetzer Hara olmasaydı insan evlenmez, çocuk sahibi olmaz, ev yapmaz, ticaret yapmazdı. Düşünsene, bu kötü eğilim dediğimiz şey aslında motor gücü gibi. Virüs değil, yakıt. Ama nasıl kullanacağımız önemli. Bunu bir baharat gibi düşün. Az baharat yemeği lezzetlendirir, az ego arzusu bizi motive eder. Evleniriz, kariyer yaparız, bir şeyler üretiriz. Ama fazla baharat yemeği bozar, ölçüsüz ego arzusu hırsa, kıskançlığa, yıkıma yol açar. Yetzer Hara'nın yönelimi gevuradır, yani kısıtlama, kendini koruma, çıkar arayışı. Karşısında Yetzer Hatov var, yani heset, merhamet ve verme yönelimi. Ve işte asıl komplo burada yatıyor. Eğer bir sistem Yetzer Hara'yı, yani dürtülerimizi, hırsımızı sürekli aşırı dozda tutarsa, bizi kontrol etmesi kolaylaşır. Yemek zehirlenene kadar baharat eklemek gibi, modern psikolojinin iyi dediği şeyin topluma pompalanması da bu stratejinin güncel hali. Yılan, Eden'de tam olarak bunu yaptı. İçimizdeki başka türlü olma arzusunu uyandırdı. Ama üst bilinçten değil, sadece maddi düzlemden beslenmesini sağladı. Ve işte asıl nokta, kötü eğilim tek başına ne iyi ne de kötüdür. Ham enerjidir. Onu nasıl kullandığınız her şeyi belirler. Bu enerjiyi başkalarını ezmek, sınırsız tüketmek için kullanırsanız, yılanın lanetini yaşarsınız. Ama aynı enerjiyi bir sanat eseri yaratmak, bir topluluk inşa etmek için kullanırsanız şifaya dönüşür. Günümüzün büyük güçleri ise bu baharat kutusunu hep açık tutmaya çalışıyor. Tadımızı bozmak için. Yılan kadim hikayelerde sadece bir kötü karakter değil, aslında insanın iç dünyasını, bilincin gelişimini temsil eden bir güç. Binlerce yıldır her kültürde karşımıza çıkar. Kimi zaman şeytan, kimi zaman bilge bir rehber, kimi zaman da baştan çıkarıcı bir fısıltı olarak. Ama dikkat edin, her seferinde insanla ilgilidir. Onun kararları, arzuları ve korkularıyla. Yılanın üç yüzü vardır derler. Birinci yüz baştan çıkarıcı. Bu yılanın en bilinen rolüdür. O, insana kısa vadede çekici gelen ama uzun vadede zincirleyen bir seçenek sunar. Hatırlayın, Havva'ya kesinlikle ölmezsiniz, Tanrı gibi olacaksınız dediğinde sadece bir yalan söylemedi. İnsan zihninde bir kısa devre yarattı. Yani sabrı devreden çıkardı. Hemen sonuca ulaşma arzusunu körükledi.
Bugün de aynı şey olmuyor mu? Sosyal medya, reklamlar, gündem hep aynı sistemi besliyor. Anında tatmin. Bir hedef için çabalamak yerine hızlı keyif, hızlı onay, hızlı dopamin. Modern dünyanın yılanı. Belki de telefon ekranlarımızda yaşıyor. İkinci yüz, öğretici. Evet, kulağa tuhaf gelebilir ama yılan sadece kötülük etmedi. İnsana seçme hakkını da öğretti. O olaydan sonra insan ilk kez iyi ile kötüyü ayırt etmeye başladı. Bu bilgi beraberinde sorumluluğu ve özgürlüğü getirdi. Ezoterik öğretiler bunu karşıt kuvvet olarak tanımlar. Tıpkı spor yaparken kas gelişsin diye direnç uygulamak gibi düşünün. Direnç olmazsa kas büyümez, değil mi? İşte yılan da öyle, bizi sınayarak içsel kaslarımızı güçlendiriyor. O olmadan özgür irade gelişmezdi. Üçüncü yüz, ayna. Ve işte en rahatsız edici taraf burası. Yılan aslında bizim bastırdığımız arzuların, gizlediğimiz yönlerin dışa yansıması. Biz onu dışarıdan gelen bir tehdit sanıyoruz ama gerçekte o içimizdeki potansiyelin aynası. Havva meyveyi yılanın sözüyle değil, kadın gördü ki cümlesiyle aldı. Yani arzu zaten içerideydi. Bu da şu demek, yılan bizim içimizdeki gölgeyi görünür kıldı. Carl Jung buna gölge arketipi der. Bastırdığımız taraflarımız, korkularımız, arzularımız hepsi dış dünyada düşman olarak karşımıza çıkar. Yani yılanla yüzleşmek aslında kendimizle yüzleşmektir. Ve bütün bu üç yüz birleştiğinde karşımıza şu gerçek çıkıyor. Yılan bizim düşmanımız değil. O insan bilincinin evriminde bir katalizör. Ayna olarak bize kim olduğumuzu gösteriyor. Baştan çıkarıcı olarak sınırlarımızı test ediyor. Öğretici olarak ise özgür iradeyi öğretiyor. Belki de mesele yılanla savaşmak değil. Onu hangi bilinç düzeyinde dinlediğimizi fark etmektir. Binlerce yıl geçti ama o lanetli yılan enerjisi hala peşimizi bırakmamıştı. Bu kez sahne çölün ortasındaki İsrailoğullarıydı. Halk Tanrı'ya ve Musa'ya isyan ettiğinde Tora der ki, yakıcı yılanlar gönderildi. Eden'de başlayan o düşüş enerjisi, insanlığın kolektif bilincinde en düşük, en zehirli haline inmişti. Yetzer Hara, yani kötü eğilim, artık sadece bir iç dürtü değil, somut bir tehditti. Zehir dış dünyada dolaşıyordu. Ama çözüm tam beklenmedik bir yerden geldi. Tanrı Musa'ya dedi ki, tunçtan bir yılan yap. Halk ona bakarak iyileşecek. Ve gerçekten de öyle oldu. Yılan tarafından sokulanlar, tunçtan yapılan o yılan heykeline bakarak iyileşti. Görünürde bu bir mucizeydi. Ama aslında çok daha derin bir mesaj vardı.
Bir, insan korktuğu ve lanetlediği figürle yüzleşmek zorundaydı. Şifa zehri inkar etmekle değil, onunla bilinçli şekilde yüzleşmekle başlıyordu. İki, yılan formu Tunç'taydı. Yani maddenin en alt seviyesinde. Bu Kabala'daki Malkut seviyesi en aşağı katman. Ama insanlar bu figüre yukarı bakarak iyileştiler. Yani aşağıya ait bir enerjiyi yukarı yönlendirmiş oldular. Zehir kendi panzehirine dönüştü. Kabalistik dille bu Yetzer Hara'nın yani içsel dürtü enerjisinin yok edilmesi değil, arındırılmasıdır. Zehirli enerjinin bir süreciyle şifa aracına dönüşmesi, tıpkı fazla baharatın ayarlanması gibi ölçü bulunduğunda enerji dengeye gelir. Hatta burada çok ilginç bir dil oyunu var. İbranice'de yılan, nahaş ve tunç, nehoşet, aynı kökten geliyor. Nehaş. Bu kök parlaklık, cazibe ve yanıltıcı hareket anlamlarını taşır. Tora bu benzerliği özellikle kurar. Sorunun kaynağı Nahaş. Dönüştürülerek çözüm aracına Nehoşet çevrilir. Ezoterik düzlemde tunç yılan, Maşiyah ben Yosef arketipini temsil eder. Yani insanlığın düzeltici yüzleşme aşamasını. Eden'de ölüm getiren yılan enerjisi burada mesihsel bir görev üstlenmiştir. Kaosun içindeki potansiyel görünür hale gelmiştir. Ve bugün de aynı sır geçerli. İçimizdeki zehirli Yetzer Hara enerjisini, hırsı, rekabeti, öfkeyi yok etmeye çalışmak yerine onu yukarıya yönlendirebiliriz. Yaratıcılığa, şefkate, üretime dönüştürebiliriz. Tıpkı tunç yılan gibi karanlık enerjiyi ışığın hizmetine verebiliriz. Peki sen, hayatının hangi alanında kendi zehrini panzehire çevirmekten kaçınıyorsun? Bu dönüşüm bireysel değil, kolektif bir uyanışın parçası. Gerçek bilgiyi arındırılmış bir enerjiyle takip etmek istiyorsan, abone ol ve bildirimi aç. Çünkü bu yolculukta, ışığı hatırlayan her zihin karanlığı biraz daha çözer. Dostlar, yılanın hikayesi burada bitmiyor. Çünkü o sadece bir varlık ya da efsane değil. İnsan bilincinin içindeki en karmaşık güçlerden biri. Kabala'ya göre bu sırrın adı Klipot Noga. Klipot yani kabuklar. Bunlar ışığın saf kaynaktan dünyaya gelirken geçtiği katmanlar gibi düşünün. Işığın doğrudan yakıcı gücünü yumuşatır, dengeler, sınırlar. Tıpkı çıplak güneşe bakamamak gibi o ışık bize ulaşabilsin diye araya filtreler konur. Ama bu kabuklar tamamen kötü değildir. Bazıları karanlıktır, bazıları nötr. İşte o nötr olan Klipat Noga diye bilinir, yani parlayan kabuk.
Bu enerji ne tamamen karanlık ne de tamamen aydınlık. İçinde ikisi de var. Hem kutsal hem de dünyevi. Tıpkı insan gibi ve bu yüzden çok tehlikeli ama aynı zamanda çok değerli bir alan. Eden'deki yılan tam bu çizgideydi. Ne tamamen kötüyü ne de tamamen iyiyi temsil ediyordu. Bir sınavdı, bir geçit gibiydi. Yani o meşhur hikayede yılan sadece aldatan değil, aynı zamanda seçim yaptıran varlıktı. Çünkü insanın özgür iradesi tam da o Klipat Noga noktasında ortaya çıkar. Her an iki yöne de gidebiliyoruz. Yukarıya, yani ışığa, bilince, anlayışa veya aşağıya, yani egoya, hırsa, kurnazlığa. Ve belki de bu hikayenin en sade özeti, biz kim olduğumuzu hangi yönü seçtiğimizle belirliyoruz. Karanlık güçlerin planı ne peki? O nötr enerjiyi sürekli aşağıya çekmek, o parlayan kabuğu saf bilgeliğe değil, bencil çıkarı, tüketimi, manipülasyonu besleyen tarafa hapsetmek. Yani bizi ışığın potansiyelinden uzak tutmak. Ama unutma, yılanın gücü yönle ilgilidir. Aynı enerjiyle ya insanlığa şifa getirebilirsin ya da onu yıkıma sürüklersin. Belki de bu yüzden yılan hem ışığın hem gölgenin sembolü. Çünkü o arum kodu, yani bilgelikten kopmuş zeka hala içimizde. Fakat o enerjiyi yönlendirebilmek bizim elimizde. Tunç yılan bize bunu öğretti. Lanetli enerji bile bilinçli bir yönelimle şifaya dönüşebilir. Yetzer hara, yani içimizdeki hırs, arzu, tutku eğer ölçüsünü korursa hayatın baharatıdır. Azı bilgelik getirir. Fazlası zehir olur. Yani mesele yılanla savaşmak değil. Mesele onu hangi bilinçle dinlediğimiz. O yüzden dostlar, yılanın hikayesi aslında bizim hikayemizdir. İçimizde hem ışık var hem gölge. Ve seçim her defasında bize düşüyor. Işığınızı nereye çevireceğimize siz karar verirsiniz. Ve unutmayın, kutsal olanı bilmek inancını korumanın en güçlü zırhıdır. Gerçek bilgelik manipülasyondan korunmanın tek yoludur. Bir sonraki gizemde buluşana dek, karanlıkta değil, farkındalıkta kalın.